Merhaba arkadaşlar. Bugün Ankara Bit Pazarı'nı gezmeye geldik. Bu pazar her hafta cuma, cumartesi ve pazar günleri kuruluyor. Pazarın yeri de tam olarak eski Numune Hastanesi'nin alt kısmında yer alıyor. Alt taraftan gelirseniz ise Melike Hatun Camisi'nin üst tarafında bulunuyor. Evet, şöyle gösterelim. Mamak Kayaş dolmuş hattının da karşısında bulunuyor. Evet, şimdi beraber gezelim.
Evet abi bitiriyoruz. Evet abi bitiriyoruz.
Evet, gömlekler bulunuyor. Eski ürünlerin olduğu gibi yeni ürünler de var bu pazarda. Evet, eski tıraş makineleri, oyuncaklar, bir adet gemi var.
Haftaya ben sana bu sefer yanlış yaparım, haftaya ne yaparım sana karşı. Neyse ne vereceğim?
Saatler bulunuyor.
Çalışıyor. Çalışmıyor, çalışmıyor.
Bak şeyde alayım onu kullanayım.
Saat kordonları.
Saymadık zaten ya, bunu saymadık.
Vallahi çok iyi verdi. İnan ki hepsine yüz lira diyecek. yüz lira.
O şey var ya, o soğun gölü. Orası koruma altında, orada çekirdek. Şey var ya. Kuş çeşidi çok. Efendim.
On, onda bir sıkıntı olursa şimdi Konya Sokağa çıktın ya. Evet. Esnaf Sarayı'nın tam e, çaprazı
Aradığınız her türlü ürünü burada bulabilirsiniz.
Kumanda çalışıyor. Şeyden denesene cep telefonu. Kameradan kameraya.
Tamam.